Bugün elimizde e, Said Nursi'nin Risale-i Nur külliyatından esinlenen temsili bir hikaye var. Beş Kapılı Beş Bahçeli Saray.
Evet, derslerle dolu bir hikaye.
Aynen. Eymen adında yetenekli bir bahçıvan var. Onun günün farklı vakitlerini temsil eden beş bahçeyi koruma görevini, bir de o süreçteki içsel mücadelesini, gelgitlerini konuşacağız.
Tabii amacımız sadece hikayeyi anlatmak değil, biraz daha derinine inmek, katmanlarını açmak istiyoruz. Yani Eymen'in yonculuğu üzerinden, işte sorumluluk, disiplin.
Yasakların o çekiciliği ve zamanlamanın hassasiyeti gibi konulara değineceğiz.
Evet, o var. Özellikle de hikayenin hani o beş vakit namazın önemine yaptığı güçlü benzetme var ya.
O alegori, evet.
Heh, onu anlamaya çalışacağız asıl.
Harika. O zaman hemen başlayalım bu zengin hikaye. Eymen'in saraya gelişi ve kralın ona verdiği o ilginç görevle nasıl başlıyordu?
Şöyle, Eymen çiçek yetiştirmede çok usta, nam salmış biri.
Hmm.
Kral da bunu duyuyor, onu sarayına davet ediyor ve ona özel bir sorumluluk veriyor. Beş kapısı, beş ayrı bahçesi olan bir sarayın bakımı.
Ama bir şartı var kralın, değil mi? Çok net bir kural.
Kesinlikle diyor ki, her bahçe sadece kendi vaktinde sulanacak. Ne bir dakika önce, ne bir dakika sonra. İşte şafakta sabah kapısı, öğlen öğle kapısı.
İkindi de ikindi, akşam kapısı gün batarken, yatsı kapısı da gece.
Aynen, her vaktin kendine özgü bir atmosferi var.
Evet, onu fark ettim okurken. Çiçekleri bile farklı. Sabah zafer çiçekleri, serçeler, öğlen gelincikler, kargalar.
İşte ikindiye doğru saat dört çiçekleri, sakalar, akşam sefaları, kumrular, gecede gece kraliçeleri ve baykuşlar. Her vakit sanki kendi başına yaşayan bir dünya.
Çok güzel bir tasvir.
Tabii, kralın uyarısı da çok net ama. Vakitleri şaşırırsan bu hassas düzen bozulur, bahçeler ölür ve bunun hesabını sorarım.
Ama ödül de var eğer görevini yaparsa.
Elbette, layıkıyla yaparsan ödüllendirilirsin diyor. Yani bu basit bir bahçıvanlık işi değil, aslında bir sadakat, dikkat, emanete sahip çıkma sınavı.
Başlangıçta Eymen iyi gidiyor sanırım.
Evet evet, başta işine dört elle sarılıyor, bahçeler coşuyor, güzelleşiyor. Kral da memnun kalıp onu ödüllendiriyor, gümüş kupalar, ipek kaftanlar veriyor.
Ama sonra işler biraz değişiyor, o içten içe gelen ses.
Hah, işte o fısıltı başlıyor. Tembellik ve merak. Ya neden bu kadar koşturuyorum ki diyor kendi kendine.
Hepsini tek seferde, mesela öğlen sulayı versem ne çıkar?
Aynen, hani kralın sakın aksatma uyarısı var ya, o uyarı sanki bu düşünceyi daha da bir çekici kılıyor değil mi?
Evet.
Yasak olanın cazibesi gibi.
Doğru. İnsan doğası işte, kolayına kaçma eğilimi.
İşte burada hikaye o noktaya parmak basıyor.
Belki biraz da ben daha iyi bilirim yanılgısı ve Eymen dayanamıyor, deniyor bunu.
Ne yapıyor? Bütün bahçeleri öğlen mi suluyor?
Evet, hepsini uygunsuz bir vakitte öğlen suluyor. Sonuç, tahmin edersin.
Çiçekler solmuştur kesin, düzen bozulmuştur.
Aynen öyle. O narin çiçekler hemen boyunlarını büküyor, bahçelerin tüm dengesi alt üst oluyor.
Kral fark ediyor tabii durumu.
Fark edince çok kızıyor haliyle ama Eymen pişman oluyor, bir anlık gaflet efendim diye özür diliyor. Kral da belki insanın bu zaafını bildiği için onu bir kereliğine affediyor.
Hmm, yani tövbenin kabulü de var işin içinde, sadece kural değil.
Evet, ama ders tam alınmamış anlaşılan. Bu defa daha tehlikeli bir fısıltı geliyor. Kaynakta buna şeytanın fısıltısı deniyor.
O nasıl bir fısıltı?
Şöyle diyor, kral nasılsa affedici. Boş ver, bir gün hiç sulamasan ne olur ki? Yani bu sorumluluğu tamamen terk etme.
Namazı tamamen bırakma gibi mi yani?
Evet, kaynakta o benzetme yapılıyor. Bu gaflete düşüyor Eymen.
Eyvah! Ve yapıyor mu dediğini, bırakıyor mu sulamayı?
Maalesef bir gün boyunca bahçeleri tamamen kendi haline bırakıyor. İhmal ediyor.
Ertesi sabah manzara korkunçtur o zaman.
Tam bir felaket. O güzelim bahçeler kurumuş, toprak çatlamış, adeta bir çöle dönmüş her yer.
Kral bu sefer ne yapıyor? Yine affediyor mu?
Yok, bu kez çok daha öfkeli. Sen benim affımı kötüye kullandın diyor ve Eymen'i saraydan kovuyor. Artık af yok.
Tam bitti derken hikayede ilginç bir dönüş oluyor değil mi?
Evet, tam Eymen umutsuzca saraydan ayrılırken duruyor, geri dönüp krala cesur ama saygılı bir soru soruyor.
Ne soruyor çok merak ettim.
Diyor ki, kralım, affınıza sığınarak soruyorum, siz hiç size emredilen namazınızı vaktinde kılmayı unuttunuz mu? Aksattınız mı?
Oo, beklenmedik bir soru kral için.
Hem de nasıl? Kral şaşırıyor, afallıyor, bir an duraksıyor ve sonra itiraf ediyor. Evet diyor, hem de defalarca.
İşte Eymen burada taşı gediğine koyuyor sanırım.
Aynen. Diyor ki, öyleyse kralım, siz beni bir günlük hatam için bahçenizden kovarken, sizi yaratan Rabbiniz, defalarca aksattığınız görevleriniz için sizi kendi cennetinden kovmayacak mı?
Vay be, çok etkileyici. Kral ne diyor peki?
Bu sözler kralı derinden sarsıyor, birden kendi durumunu, kendi acizliğini fark ediyor, öfkesi diniyor, yerine bir anlayış, belki bir utanç geliyor ve Eymen'i tekrar affediyor.
İnanılmaz. Sadece affetmekle kalmıyor galiba.
Daha da önemlisi, kral kendisi de ders çıkarıyor bu olaydan. Allah'a yönelip kendi görevlerini yani namazlarını artık aksatmayacağına dair söz veriyor.
Hikayenin sonundaki o açıklama da önemli. Alegorinin çözülmesi.
Evet, sonunda netleşiyor. Beş bahçe, beş vakit namaz, zamanında sulama, namazı vaktinde kılma, ihmal etmekse namazı terk etmek.
Yani hayatımızdaki değerli sorumluluklar, görevler birer emanet gibi.
Kesinlikle ve zamanında özen göstermezsek kaybedebiliriz. Affa güvenip gevşememek lazım. Vakitlerin kıymetini bilmek gerekiyor.
Eymen'in bu hikayesi, inişleri, çıkışlarıyla aslında hepimizin yaşadığı şeyleri anlatıyor. Sorumluluklar, zamanın değeri, içimizdeki o mücadele.
Çok doğru. Kralın bile kendi zaaflarıyla yüzleşmek zorunda kalması da ayrıca düşündürücü.
Evet, hikaye bize sahip olduğumuz zamanın ve görevlerin birer emanet olduğunu, tıpkı Eymen'in bahçeleri gibi hassas bir dikkat, sürekli bir özen gerektirdiğini hatırlatıyor.
Ve affedilme umudu asla sorumluluklarımızı ihmal etmek için bir bahane olmamalı. Bu çok net.
Peki, siz değerli dinleyiciler, kendi hayatınızdaki o değerli ve zamanında yapılması gereken beş vakit işlerinize, sorumluluklarınıza nasıl yaklaşıyorsunuz? Eymen'in yaşadığı o ikilemler, o iç sesler size de tanıdık geliyor mu acaba? Bu düşüncelerle sizi biraz baş başa bırakalım.